Bu cümlenin seviyesi B bir. Bu cümleyle beraber bir tane de sizlere ödev cümle vereceğim. Onları da yorumlarda sizlerden bekliyorum. Cümleye bakalım. O kadar yoğundum ki öğle yemeğini bile atlamak zorunda kaldım. Şimdi o kadar ki anlamında yapıyı görüyorsunuz burada. So that ya da such that ile birlikte bunu vereceğiz. Bakalım hangisiyle vereceğiz. Şuradan başlayalım. O kadar yoğundum ki ben idim diyor. Hadi burada to be fiil was'la birlikte verelim. I was busy, değil mi? Ben yoğundum. O kadar, bu kadar, şu kadar anlamlarında İngilizce'de bunu iki farklı şekilde verebiliriz. Birincisi so nokta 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 busy oraya giriyor that ile birlikte ya da şöyle yapabilirdik. I was such busy that. Bunlardan hangisi doğru olacaktır? Şöyle, so ve that'in arasına sadece sıfat ya da zarf girebilir. Ki dolayısıyla busy sıfat olduğu için burada yapımız so that olacaktır. Peki bu kullanım doğru mu? Hayır, değil. Bu kullanımda such that kullanımında sadece dikkat edin, sıfat tamlamasını kullanabilirsiniz. Mesela güzel bir kız, değil mi? O kadar güzel bir kızdı ki şeklinde bakın. Güzel kız sıfat tamlaması. Such that için sıfat tamlaması gerekecektir. Burada busy yerine, yani burada such ve that arasına demiş oluyoruz. Dolayısıyla such that'i siliyorum. So that bizim için kalacaktır. I was so busy that, o kadar yoğundum ki ben I, şimdi devam ediyorum. Zorunda kaldım diyeceğim. Hadi devam edelim şöyle. I had to. Okay, zorunda kaldım. Geçmiş halli zorunluluklarda had to'yu çok rahat kullanabiliriz. Burada bir de bile var, gördünüz mü? Even'la birlikte bunu kullanabiliriz. I even had to, bile zorunda kaldım. Ne yapmak? Atlamak, geçmek, geciktir, geçiştirmek neydi o? Skip olabilirdi. Skip. Neyi? Öğle yemeğini. Lunch diyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Öğünlerde the koymanıza gerek yoktur. Okuyalım bakalım. I was so busy that I even had to skip lunch. Skip kelimesini gördünüz. So that o kadar nokta nokta ki kalıbını öğrenmiş oldunuz. Even kalıbını gördünüz burada bile anlamında kullanıldığını. Şimdi ödev cümlenize geçiyorum. Benzer özellikleri taşımaktadır. Yorumlarda bekliyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ödev cümleniz de budur. Trafikte o kadar geç kaldım ki randevumu iptal etmek zorunda kaldım. Yorumlara bekliyorum.